Son bir ayda Deutsche Bank ilginç bir şekilde hisse senedini alıyor. Citibank'ın da alışları kısmi olarak mevcut. Tahtada patron aslında Citibank. Hisse 85 lira, analistler 143 lira hedef veriyor hisse senedine. İskontolu mu? İskontolu. Tekstil giyiminin öncü şirketlerinden birisi. Satış karlılık durumunda bu sene biraz sıkıntı var. Ama dönüp baktığınızda geçen yıl 2023 bilançosunda 2 milyar 400 milyon TL esas faaliyet karı elde etti. Bu seneki zafiyeti aslında enflasyon diyebiliriz. Artık yavaş yavaş faiz indirimi ve enflasyonla mücadelede masaya yatırıldıysa bir fırsat penceresi sunuyor olabilir. Ne duruyoruz? Hadi gidelim, inceleyelim. Evet, dediğimiz gibi şirketin adil değerine ortalama Investing Pro %37.2 yukarı gideceğini söylüyor. Ama analistler çıldırmış. Analistler 143 TL hedef fiyat veriyor. Şirketin bilançosunda nakit miktarı borcunun üzerinde, mali durumuna baktığınızda üst üste temettüsünü 4 yıl yükselttiğini görüyoruz. Analistler mevcut yılda satışlarında büyüme bekliyor. Dediğimiz gibi tekstil giyimin lüks ürünler sektöründe önemli isimlerinden birisi. Şirketin sağlık durumunu incelediğimizde nakit akışında, büyüme sağlığında, fiyat momentumunda ve karlılığında hiçbir sıkıntı yok. Ortalama çok iyi bir performans göstererek 4 puan aldığını görüyoruz. Performans ve değerleme göstergesinde rakiplerine oranla Mavi gayet iyi bir bölgede konumlandığını söylemek mümkün. Evet, DuPont analizine gidiyoruz. Burada değerli arkadaşlar 5 yıllık periyot için göreceğiniz üzere Vakko, Aksa, Yünsa, İhsan, Suntek gibi şirketlerle bir kıyaslama yaptığımızda aslında hepsine fark atıyor. Yani Mavi buradaki geçen yıl performansını %27, 2025 yılı için %61'lik, 2026 %49'luk bir büyüme beklentisi masada. Avaraj olarak diğer şirketlere nazaran Sun Tekstil'le kafa kafaya yarışsa da %32 oranında bir puanlama aldığını görüyoruz ve medyan beklentisi değerli arkadaşlar %29. Yani medyan beklentisi üzerinde bir 5 yıllık periyot geçirmesi düşünülmekte şirketle ilgili. 12 aylık gelir tablosuna baktığımızda Ocak 2023 ve Ekim 2024 arasındaki gelir tablosunda 21 milyar 038 bin liradan 9 milyar 270 bin liraya düştüğünü görüyoruz. Yani aslında 2024'ü biraz sıkıntılı geçtiğini söyleyebiliriz. Burada faaliyet gelirlerine hemen gidip baktığımızda faaliyet gelirlerinde de bir azalma olduğunu söyleyebiliriz bu sene için. Şimdi burada FAVÖK artışı ne durumda? Aslında FAVÖK artışında da azalma var demek mümkün gelir tablosunda son 2 aylık periyotta.
Evet, karşılaştırmalarda mavi ve denklerini sektörel kazanç, büyüme ve boyutu anlamında bir kıyaslama yaptığımızda piyasa değeri mavinin rakiplerine oranla çok çok yüksek olduğunu söylemek mümkün. Fiyatın 52 haftalık zirveye uzaklığına baktığımızda %62.4 gibi bir zirveye uzaklığı olduğunu söyleyebiliriz. Yani denklerine göre hemen hemen kafa kafaya demek mümkün. Bir yıllık toplam fiyat getirisinde ise %55'lik bir fark oluşturmuş mavi. 5 yıllık betasına baktığımızda mavi 0.71, denkleri 0.74, sektör ortalamasının 0.55 olduğunu söylemek mümkün. Evet, 12 aylık fiyat kazanç oranına baktığımızda yeşille görmekte olduğunuz fiyatın diğer kırmızıyla gördüğünüz giyim eşyası denkleri, yani ortalama tekstil sektörünün FK'sını görmektesiniz. Burada fiyat kazanç oranını biz 16.43 olarak okurken sektörün ortalamasını 13.82 olarak kabul ediyoruz. Burada piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda yine sektör ortalamasının üzerinde bir piyasa değeri bölü defter değeri rakamına ulaşıyoruz. 5.5, sektör ortalaması ise 3.43 arkadaşlar. Evet, burası enteresan. Son 4 yıllık periyottaki satış karlılık durumuna baktığınızda grafikte istikrarlı olarak 2023'ün sonuna kadar muazzam bir yükseliş olduğunu görmekteyiz. 2024'ün ilk çeyreği ve ikinci çeyreğinde ise bir daralma olsa da ikinci çeyrekte toparlandığını söylemek mümkün. Buraya biraz daha yakınlaşmak gerekir. Aslında satış karlılığı 12 ayda, buradaki hanedeki rakamları 1000 TL olarak belirtmiş durumdayız. Aslında rakamları biz yani 4 milyon gibi görseniz de 1000 TL ile çarpmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani şunu söyleyebiliriz ki 2023 12. ay bilançosunda net karı 2 milyar 336 milyon, net satışının 34 milyar, esas faaliyet karının 4 milyar 250 milyon TL civarında olduğunu görüyoruz. Burada hemen alttaki grafik tablosuna gittiğinizde bakın 2024 6. ay bilançosunda net karının 1 milyar 685 milyona, net satışının da neredeyse yarı yarıya azaldığını görüyoruz. Burada enflasyon adeta yemiş bitirmiş şirketi demek gerekir. Esas faaliyet karının ise önceki bilançoya göre 2 milyar 537, yani 4 milyar 249'dan düşüyoruz. Burada şunu kabul etmek lazım. Hani enflasyon arttı, insanlar gerçekten kendi ihtiyaçlarından taviz verdi. Artık yavaş yavaş faizler de iniyor, Parasal genişlemeye doğru giderken, yelken açarken inşallah enflasyonun da düşüşüyle mavi hisse senedinde artık bu satış gelirlerinin esas faaliyet karının beklenmesi doğal olacaktır arkadaşlar. Evet, şimdi burada 12 aylık periyotta net kar rakamlarına baktığımızda Mavi'nin 2023 ve 2017 yılları arasında tablodaki büyüme serüvenini görüyoruz. Evet, 2017'de 85 milyon gibi bir rakamdan 2023 sonu itibariyle 1 milyar 783 milyona doğru ivmeli, istikrarlı bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Nakit ödenen temettü hanesine gidiyoruz. Yani en sondaki sütunda yine 2018 ve 2024 yıllarına kadar istikrarlı bir şekilde temettü ödediğini görüyoruz. 2018 yılında 0.46 TL gibi net bir temettü öderken bu temettü miktarını 2024 yılında 1.91 TL'ye kadar net anlamda çıkardığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, hisse senedine ilgi var. İlgi hem fonlar tarafından hem yabancı tarafından. Son 10 günlük periyodu aldım. Bunu söyleyelim. Son 10 günlük periyotta BIST 100 endeksinde sıralamasına baktığınızda mavi %28 oranında fonların ilgi duyduğunu görüyoruz. Hemen yan taraftaki tabloda BIST yabancı pay değişiminde BIST 100 hisse senetleri içerisinde mavi ilk 10'a girdiğini ve %48.51'lik bir yabancı pay artışı olduğunu söylemek mümkün arkadaşlar. Fonların takastaki pozisyonlarını arttırdığı hisse senetleri tablosunu görmektesiniz. Burada önceki adet ve güncel adetlerini mavi olarak gösterdik. En alttaki satırda maviyi görüyorsunuz. Yani önceki adetimiz burada 79 milyon iken güncel adetimizin 81 milyona çıktığını görüyoruz fon takaslarında. Bu da değişim oranını 0.76 oranında arttırdığını görüyoruz. Peki en sondaki sütunda bunun fiyata yansıdığını maalesef göremiyoruz. %2.40 eksi, yani hisse düzeltmesine aslında devam ediyor diyebiliriz. Evet, aracı kurum durumuna gidelim. Aracı kurumda toplamda dedik ya Citibank yabancı %35 ile patron gibi görülüyor. Emeklilik fonlarında %16'lık bir rakama ulaşmış durumdayız. Yatırım fonları %11. Deutsche Bank son 10 gündür topluyor, bu gözden kaçmasın. Türk Ekonomi Bankası ve diğerleri kim? İlk 5 aracı kurum haricindeki alıcılar. Şimdi burada bu diğer konusunu bir değinelim.
Yani diğer dediğimiz zaman herkes şu bakış açısına yöneliyor. Küçük yatırımcı. Hayır arkadaşlar. Burada ilk 5 aracı kurum haricindeki herkes diğer grubunda sınıflanıyor. Buraya lütfen dikkat. Evet, toplamdaki rakamlarımız böyleydi. Başlangıç tarihi 12. ayın başı, bitiş tarihi güncel tarihimiz. Burada alıcılar tarafında dedik ya Deutsche Bank %32 oranında pay arttırdığını görüyoruz. Yani hisse almış. İşte yabancı da pozisyonunu arttırmış %17, vakıf %11, İş Bankası %6, Yapı Kredi %5 ve diğerleri %26 rakamını görüyoruz. Burada toplam rakamımıza gittiğimizde tekrar söylemek gerekirse Citi yabancı emeklilik fonları ve yatırım fonlarının ilgisinin arttığını söylemek mümkün. Hadi gidelim teknik analize, teknik görünüme. Buyurun lütfen. Evet, hisse senedimizin EMA ortalamalar nezdindeki durumuna baktığımızda 200 günlük ortalama, 100 günlük ortalama ve 50 günlük ortalama diye tanımladığımız ortalamalar dizisinde şu bölgede konsolide olduğunu görüyoruz. Ama burada önemli bir durum var. Aslında bu bir handikaptır. 50 günlük ortalamanın 200 günlük ortalamayı aşağı kesmesi. Aslında burayı iyi analiz etmek lazım. Şirketin işleri yolunda gitmediğinin göstergesi burada net bir şekilde anlaşılıyor son bir yıllık, belki de 1,5 yıllık periyotta. Ama hisse bu bölgelerde ucuz mu sorusuna baktığımızda geriye dönük bu benzer ortalamalar, yani 50'nin 200'ü kestiği bölgeyi bulmak istiyorum. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz hisse senedi benzer 200 günlük ortalamanı kestiği tarih 2021 yılı arkadaşlar. 2021 yılından bu yana hiçbir şekilde trendini bozmamış ve 200 günlük ortalama altına inmemiş ve ilk defa 50 günlük ortalama 200 günlük ortalamayı yukarı kestiğini görmekteyiz. Şimdi teknik anlamda biz 200 günlük ortalama üzerinde kalıcılık trend başlatır. Trendin pozitif olduğunu, yıllık trendinin pozitif olduğunu bize kabul ettirir. Artık ortalamalarımızla ayrılalım. Hisse senedinin 85 üzerinde kalıcı olması gerektiğini söylemek mümkün. Ortalamalarla vedalaştıktan sonra Fibonacci seviyelerimize bakacak olursak değerli arkadaşlar, şöyle hemen hızlıca attığımızda Fibonacci seviyelerinde belki hisse senedinin Fibonacci seviyesini 83.40 TL'yi gelip test edebilir bir alım bölgesi olarak karşımıza çıkacağını düşünüyorum. Burada teknik dip dönüş formasyonu oluşturur mu? Bunu izleyeceğiz. Eğer böyle bir şey olursa 83.40 bölgesi bana göre alım fırsatı olacaktır değerli arkadaşlar. İndikatörümüze göre, meşhur indikatörümüze göre günlükte tekniğimiz alda mı? Evet arkadaşlar, günlükte teknik aldadır ve pozitif trendini başlatmıştır genel görüntü itibariyle. Bir teknik dip dönüş formasyonu çalıştığını söyleyebiliriz. Tabii bu day trade ve günlükte işlem yapmak isteyenlerin bakış açısı.
Biz nereye bakacağız? Biz gideceğiz majör formasyona da bakacağız. Hadi buyurun hızlıca majör formasyonumuza doğru bir uzanalım. Zaten söylüyoruz, videolarımızı kısa yapalım. Videolarımız kısa, öz olsun, anlamlı olsun. Evet, majör görüntüdeyiz. Dolar bazlı grafiğimizdeyiz. Öncelikle dolar bazlı görüntüde biz burada ne okuyoruz? Büyük resim gelsin, büyük resim gelsin. Büyük resimde şöyle hemen bir haftalık grafiğimize gidelim. Grafiğimiz logaritmikte, hemen linere döndüm. Şimdi lineer grafikte burada biz mavi hisse senedinde ne okuyoruz? Dikkat edin, şu bölgeyi hemen yakalamak istiyorum. Muazzam bir görüntü. Muazzam bir görüntü. Yani ben burada teknik anlamda bir formasyon okuyacaksam çok güzel bir sol omuz, muazzam büyüklükte bir baş ve sağ omuz diyebilir miyiz? Neydi bunun adı? Tobo formasyonu. Hadi bakalım bu tobo formasyonun hedefini getirmiş mi pala? Bizim pala işi biliyor. Yani şöyle bir derinlik hedef olarak belirleyelim. Şöyle tam oturttuk. Hadi gitsin. Gitsin bakalım nereye gidiyor. Hay maşallah, tam nokta atışı oraya kadar gitmiş. Güzel. Şimdi lineer bir hedef geldikten sonra bizim işimiz neydi? Logaritmik çalışacağız artık. Logaritmik formasyon hedefi. Bakın önümüzdeki günlerde eğer bu hisse senedinin bir logaritmik hedefi masaya konulacaksa çok güzel bir kazanım masada olabilir önümüzdeki günlerde. Şimdi bir 10 dolar gibi bir hedef geliyor. Tekrar günlük grafiğimize döndüğümüzde bizim için önemli olan şu arkadaşlar. Yani indikatörümüzü zaten artık kullanıyoruz. Bu indikatör disiplinine göre paranın akışında bizler de içinde olmalı mıyız? Soru bu arkadaşlar. Para akıyor ise yukarı yönlü içindeyiz. Gecede yokuz. Gündüzdeysek evet denenebilir. Çünkü arkadaşlar bu kısa videolarla ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmında evet kısa videolar öz oluyor, anlamlı oluyor diyorsanız bu yorumlarınızı ben yorumlar kısmında görmek istiyorum, merak da ediyorum. Hepinize esenlikler diliyorum. Hoşça kalın, hoşça kalın, sağlıkla, afiyette ve huzurlu, mutlu bir şekilde kalın. Görüşmek dileğiyle.